Merhaba sevgili 2. sınıf öğrencileri. Bu dersimde sizlere çarpma işlemini anlatacağım. Ne zaman çarpma işlemi yapıyoruz? Çarpma işlemini nasıl yapacağız? Bunları göstereceğim. Hemen devamında da çarpma işlemiyle ilgili sizlere problemler çözeceğim. Hemen başlayalım isterseniz. İlk önce yazılarımızı bir okuyalım. Bakalım ne diyor? Ali dayı tavuklarından topladığı yumurtaları pazarda satmak için kutulara koydu. Ali dayı 6 tane kutuya 5'er yumurta koyduğuna göre Ali dayının satacağı yumurtaların hepsi kaç tanedir? Önceden ben resimlerini hazırladım, kendim çizdim. 6 tane kutu hazırlamış Ali dayı ve her kutuya 5'er tane yumurta dizmiş, hazırlamış. Şimdi normalde biz bunları nasıl yaparız? Toplama yaparak buluruz değil mi? Yani şöyle 5 yumurta artı 5 yumurta artı 5, bu şekilde her kutudaki yumurtaları yazıp ve bu şekilde sayarak toplarız. Yani şöyle 5, 5 daha 10, 15, 20, 25, 30. 30 yumurta olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Fakat görüyorsunuz toplama işlemi çok uzun sürdü değil mi? O zaman biz bunu kısa yoldan da yapabiliyoruz. İşte kısa yoldan yapmak istersek çarpma işlemini kullanırız. Çarpma işlemi zaten aynı olan sayıların, yani aynı rakamların toplamasının kısaltılmış hali oluyor. Nasıl yapacağız peki? Şöyle, kaç tane kutu vardı? 6 tane. Hemen onu yazıyoruz. Sonra çarpma işaretimiz şu şekilde olacak. Ve her kutuya 5'er yumurta koydu Ali dayı. Şimdi 6 çarpı 5 ya da 6 kere 5 ya da 6 defa 5 diyeceğiz. Şimdi ne olacak peki? 6 defa 5'i sayacağız. Yani beşer beşer 6 defa sayacağız. Sayarken isterseniz parmaklarınızı kullanabilirsiniz. Ya da benim şimdi yapacağım gibi çizgiler atarak sayabilirsiniz. Yapalım. 6 defa 5 sayalım. Şimdi sayarken ben çubuk atıyorum böyle. Niye? Unutuyorum çünkü kaç defa saydığımı. Ya da parmaklarımızı kullanıyoruz bazen. Peki yapalım. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Bakın 6 defa saydım. Sayarken de hep ne yaptım? İşaretler yaptım. Demek ki 6 defa saydığımda son olarak kimi söyledim? 30 dedim değil mi? 6 defa 5 30 oldu. İşte peki bunu nasıl okuyoruz? Az önce de söyledim ya. Şöyle okuyabiliriz. 6 kere 5 30 eder. Ya da şöyle diyebilirsiniz. 6 çarpı 5 eşittir 30. Ya da 6 defa 5 30 eder. Yani çarpma işlemini okurken böyle söyleyebilirsiniz. Ama genellikle biz 6 kere 5 30 eder diyoruz. Peki öğretmenim bu alt alta olmuyor mu derseniz oluyor tabii ki. Şöyle yaparsınız. Her kutuya koyduğu yumurtaların sayısını yazarsınız 5. 6'yı da buraya yazarsınız ve bu şekilde alt alta da yapabilirsiniz. Öğretmenim ben 6'yı yukarı yazdım, 5'i aşağıya yazdım diye söylerseniz hiç fark etmez. Yani bunların yerleri değişse de sonuç yine aynı çıkıyor. Yani yerlerinin değişmesi herhangi bir şeyi etkilemiyor. Ne olmuştu? 6 defa 5'i çarptık 30 oldu değil mi? Bu şekilde alt alta da gösterebilirsiniz. Peki öğretmenim hani toplama işlemi yaparken biz toplanan sayı, toplanan sayı ve toplam diyorduk. Ya da çıkarma işlemi yaparken eksilen sayı, çıkan sayı ve fark diye isimler veriyorduk. Çarpma işleminde böyle isimler var mı diye sorarsanız tabii ki var. Sayılardan birisine çarpan diyoruz. Bunun adı çarpan. Diğer sayının adı da çarpan. Bu şekilde isimlerini yazalım ve bulduğumuz sonuç, buna da çarpım diyoruz. Bunlar da çarpma işlemindeki sayılara verilen isimler. Bir lokantada 7 masa var. Her masada 3 sandalye olduğuna göre lokantada kaç sandalye var? Şimdi ne yapacağız? 7 masa var ve her birinde 3'er sandalye olduğuna göre 7 defa 3, 3, 3, 3, 3 yazıp toplama yapılabilir. Ama değil mi? Çok uzun sürüyor dedik. O zaman ne yapacağız? 7 ile 3'ü çarpma yaparak bulabiliriz. Yan yana yazdım ben. 7 defa 3 sayacağız. Sayalım bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Bakıyorum 7 defa oldu mu? Evet bakın 7 defa olmuş. Ne dedim en son? 21 dedim. Demek ki 7 kere 3 21 oluyormuş. Yani 21 sandalye varmış. Alt alta yapmak istersek şöyle yazabiliriz yine. 7 kere 3, 7 defa 3, 21 diyebiliriz. Bir de şu ikinci probleme bakın. 3 sayısının 6 katı kaçtır? Yani bir sayının şu kadar katı dediğinde, katı kelimesi kullanıldığında çarpma yapıyoruz. Nasıl hani toplama işleminde işte 2 sayısının 4 fazlası dediğinde toplama yapıyorduk değil mi? Ya da 10 sayısının 3 eksiği dediğinde, eksik dediğinde çıkarma yapıyorduk. Katı dediğinde de çarpma yapıyoruz. Ne olacak? 3 sayısının 6 katı. Yani 6 ile 3'ü çarpacağız. 6 defa 3. Sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Cevap 18 çıktı. Her seferinde böyle saymak zor olabilir. Ya da sayarken karıştırabilirsiniz. O yüzden çarpım tablosunu ezberlemenizi ben size öneririm. Hemen o zaman çarpım tablosunu bilirseniz aklınıza gelir. 6 kere 3, ha hatırlarsınız çarpım tablosundan. Evet 18'di ben hatırlıyorum deyip 18'i yazabilirsiniz.
Evet, bu şekilde yan yana yaptım. Dediğim gibi alt alta da isterseniz onu da bir kere daha göstereyim. Bu da son olsun. Diğerlerini artık bir işlem gösteririz. Bunu da ayrı ayrı iki defa göstermiş oldum. 6 kere 3 18. Böyle de yazabilirsiniz. Tanesi 4 lira olan kalemlerden 9 tane aldım. Satıcıya 50 lira verdim. Geriye kaç lira para üstü alırım diyor. Şimdi ilk önce bakalım aldığımız kalemler kaç lira tuttu. Önce onu bir bulalım. 9 tane almıştık. 9 çarpı 4. Yani 9 tane 4 lira acaba ne kadar ediyor? Sayarız 9 defa. Sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36. İşte 9 defa saydım. 36'ya geldim. Demek ki 9 kere 4 36 ediyormuş. Ama problemimiz bitmedi. Satıcıya 50 lira verdim diyor. Kalemler 36 lira tuttu. O zaman 50 liradan kalemlerin parasını çıkarma yapacağız. Ve böylece geriye kaç lira para üstü alınacağını bulacağız. Sıfırdan 6 çıkmaz. Ne yapıyorduk? Komşudan bir onluk alıyorduk. Burası oldu 10. Burada kaldı 4. 10'dan 6 çıktı 4. 4'ten 3 çıktı 1. Demek ki 14 lira para üstü alıyormuş geriye. Bu şekilde cevabı bulduk. Dördüncü soru. 6 sayısının 4 katının 27 fazlası kaçtır? Böyle sorularda sık sık karşınıza çıkabilir. Hem ders kitabınızda hem de yardımcı kitaplarda da görebilirsiniz. Şimdi 6 sayısının 4 katını önce bir bulalım. Sonra fazlasını buluruz. Yani 6 ile 4'ü bir çarpalım. 6 çarpı 4. Sayalım yine 4, 8, 12, 16, 20, 24. Bu kez işaret koymadan saydım, zihinden saydım. 24 oldu. Sonra bulduğumuz bu sayının 27 fazlası diyor. O zaman 24 ile 27'yi toplarız. 4, 7 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. Komşuya verdik o elde 1'i. 2, bir de elde geldi 3. 2 de burada var 5. Demek ki 6 sayısının 4 katının 27 fazlası 51 ediyormuş. Bir çiftlikte 8 tane inek, 9 tane tavuk vardır. Bu çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır diyor. Şimdi ilk önce ineklerin ayaklarını bulalım. 8 tane inek varmış. Peki ineklerin kaç tane ayağı oluyor? 4 tane. O zaman 8 defa 4'ü çarpalım. Sayalım bakalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. Demek ki 8 defa olduğunda 32 ayak oldu. 8 kere 4, 32. İneklerin ayakları 32 ayak oldu. Sıra geldi tavuklara. Tavuklar 9 taneydi. Peki tavuklarda kaç ayak vardı? 2 ayak. O zaman 9 ile 2'yi çarpalım.
9 defa 2 sayacağız şimdi. Sayalım bakalım. İşaret koyalım bu kez. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 9 defa saydım. 18 oldu. Ve tavukların da 18 tane ayağı oldu. Sonra ne diyordu? Bunların, bu hayvanların ayak sayılarının toplamı diyordu. 32 tane ineklerin ayakları. 18 tane tavukların ayakları. Hepsini toplayalım. 2, 8 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 3, bir de elde 4. Bir de burada var 5. Demek ki bu çiftlikte hayvanların toplam 50 tane ayağı varmış. Bulmuş olduk. Son soruyu da yapalım. Ayşe 7 yaşındadır. Ablasının yaşı Ayşe'nin yaşının 3 katından 4 eksiktir. Buna göre ikisinin yaşları toplamı kaçtır? Evet, biraz zor bir soru. Böyle sorularda şunu yapın sevgili öğrenciler. İlk önce kimler varsa isimlerini yazın. Ayşe var, bir de kim var? Ablası var. Ablasının ismini bilmiyoruz. Sadece ablası yazıyoruz. Ayşe'nin yaşı belli. 7 yaşında. Ablayı bilmiyoruz. Ablayı nereden bulacağız? Şöyle diyor. Ayşe'nin yaşının 3 katından bir de 4 eksik diyor. Önce 3 katını bulalım. 7 ile 3'ü bir çarpalım. 7 defa 3. Sayalım bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7 defa saydım. 21 oldu. Ama bitmedi daha. Bir de diyor ki bundan 4 eksiktir diyor. 21'den de 4'ü çıkaralım. Eksik dediği için çıkarma yapıyoruz. 1'den 4 çıkmaz. Komşudan aldık. 11 oldu burası. 11'den 4 çıktı. 7. Komşuda birini verdiği için 1 kaldı. 1'i aşağı indiriyoruz. 17. Şimdi ablasını bulduk. 17. Yine işimiz bitmedi. Niye? Çünkü ne diyordu sorunun sonunda? İkisinin yaşlarının toplamı kaçtır diyor. Biz daha yeni ablasını bulduk. O zaman şimdi ne yapalım? İkisini toplayalım. Ablası 17. Ayşe de 7 yaşındaydı. Bakalım ikisinin toplamı ne kadar? 7, 7 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Evet, komşuya verdik. Ne oldu burası? 2. Demek ki ikisinin yaşlarının toplamı 24 oluyormuş. Bu şekilde cevabı bulduk.